Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 29 Eylül. Günlerden ne? Günlerden ne lan? Bugün pazartesi. Evet. 29 Eylül pazartesi. Bugün 7 saatlik bir çalışmamız oldu. Ben kronometre kullanmıyorum. Normal bir saatim var. Saatimden açıyorum. Bugün ne yaptık? Ben bugün programı tamamlamadım arkadaşlar. Bugün çok az çalıştım. Hiç 7 saatlik bir çalışma olduğunu düşünmüyorum. Bugün ikinci dereceden denklemleri Barış'tan çözdük. Şöyle, buralar karmaşık sayı olduğu için boş. Karmaşık sayı unuttuğum için sene sonuna atıyorum. Bak buraya kadar çalışmışım. Bak buralar boş. Çözmem gerektiği halde çözmemişim. Neden? Bilmiyorum çünkü çözmedim. Bak TYT, AYT geometri. Bak buradan şurada birazcık sorun vardı. Birazcık geride kalan. Dur. Nerede? Bak şurada karma sorular vardı biraz. Eksik. Bunları bitirdim. Şunları tekrardan döndüm. Güzel oldukları için. Sonra ikizkenardan başladım. İkizkenarı bitirdim. İkizkenarı bitirdim. Geometri şeyimi tamamladım yani. Bunu sonuna kadar çalıştım. Ama bak burada da eksikler var. Yani bak mesela ben sana burada da eksikler var demesem sen bunları hiç bilmeyeceksin. Ve diyeceksin ki ulan çocuk ne güzel bitirmiş, ne güzel çalışmış. Ama çalışmadım. Burada da bir biyoloji tekrarı yaptık. Tabii ki ilk konudan öncelikle sinir sistemi. Bu benim geçen sene kullandığım konu anlatım kitabı. Bunu kullanıyorum. Tekrardan almayacağım. Sıfırdan veya tekrardan not da almayacağım. Bak devamı da dolu. Yani tamamen geçen seneden. Çünkü ben bu notları çok fazla tekrar ettim. Kafama kazındı yani. Kazındığı için de o düzeni bozmak istemiyorum. Sonuçta yani şuradaki şu yeşil şey benim beynimde bir yerlerde kodlu ve bazı nöronları aktive ediyor. Ve ben bunu tekrar açtığımda, tekrar buradan çalıştığımda daha kolay hatırlayacağıma inanıyorum. Ne kadar doğru bilinmez. Bunu tekrar ettik işte baştan. Sonra bu şeyi, neydi bunun ünitenin adı ya? Endokrin sistemi, evet. Endokrin sistemi şey yaptık, çalıştık. Burada güzel bir not aldık. Her şeyi özetledim. Birazcık eksikler falan var. İşte bu sayfada olmayan kısımlar falan var. İşte buraya çalıştık. Normalde biyoloji çalışmam lazımdı. Biyolojide de işte endokrin çözmem lazımdı. Sinir sisteminde de geride bıraktığım birkaç tane hatırlatma olsun diye bıraktığım test vardı. Onları çözmem lazımdı. Ama gördüğünüz gibi bomboş. Bomboş yani, çözmedim. Yani demek ki arkadaşlar, ben doğruları söylüyorum ama Bunu her yerde göremezsiniz. Çünkü bir insan size sadece zirvelerini gösterebilir. Sadece güzel kısımları gösterebilir. Ve internet ortamı yani. Siz de buna bakarak şey diyebilirsiniz yani. Ulan adam ne güzel çalışmış, bak ben yatıyorum. Aslında o adam da yatıyor. Ama işte adam sana sadece iyi olduğu yerleri gösteriyor. Bu arada göz rahatlığı kalkanı kesinlikle kullanın. Bak sarı duruyor, kötü duruyor biliyorum. Ama akşama programlayın. Akşamları açsın bunu. Tabletiniz, telefonunuz. Çünkü çok etkili bir şey. İnanılmaz uykuyu etkileyen bir şey. Buna dikkat etmeniz gerekiyor kesinlikle. Bir tane TYT denemesi çözdüm. Bakın 27-25 geldi. Mesela ben size sadece 30 artı denemelerimi gösterebilirim. Ve ruhunuz duymaz. Ama ben size gösteriyorum. Bakın 27-25. Neden? Neden gösteriyorum? Çünkü internette gördüğünüz her şeye inanmayın. İnternette bir şeylerin sadece iyi yanını görüyoruz. Bir insanın mesela çalışma gününe bakıyorsunuz. Ulan diyorsunuz bu adam ne çalışıyor ya? Nasıl çalışıyor? 8 saat çalışmış, 9 saat çalışmış, 11 saat ne ya? Oha falan diyorsun. Ama o adam 11 saat çalıştığı günün ertesi günü 4 saat, 5 saat çalışıyor olabilir. Hepsi öyle diye demiyorum. Ama öyle olanlar da var. Yani bu adam bir grafiği var. Bak şimdi atıyorum, bekle. Bak atıyorum. Bu adamın bir tane grafiği var, tamam mı? Bu adamın şöyle bir çalışma grafiği var. Bu adam bir böyle çalışıyor, tamam mı? Sonra böyle çalışıyor. Sonra böyle çalışıyor. Sonra böyle çalışıyor. Sonra böyle böyle oluyor. Sonra böyle çalışıyor. Ve sana şunları gösteriyor. Bak sana sadece şuraya gösteriyor. Sen diyorsun ki ulan bu adam ne çalışmış ya. Yani anlatmak istediğim şeyi anladın diye ümit ediyorum. Yani bugün bunlara değinmek istedim. Çünkü moral bozabiliyor böyle şeyler. İnsan düşününce üzülüyor yani. Bakıyorsun herkes çok çalışıyor, herkes çok güzel çalışıyor. Kimse düşmüyor, kimse o masanın başında zorla kalmıyor. Kimse o masanın başında ulan bugün her şeyi yaptım, masadan da kalkmadım, yine de çalışamadım şeyini yaşamıyor. Sanki kimse zorlanmıyor sanki yani. Sanki herkes o saatlere, o verime çok kolay ulaşıyor. Ama öyle bir şey yok. Bunu bilin, bunu hissedin. Kolay değil arkadaşlar. Kolay olmaması yapamayacağımız veya yapmamamızı normalleştirmiyor. Yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Yapmamamızı da normalleştirmiyor. Çünkü kolay olmayan bir yoldayız zaten. Kolay olmayan yolları başarabilen insanlara başarılı denir. Başarılı olmak istiyorsak o kolay olmayan yolu yürümek zorundayız. Ama kolay olmadığını da bilin. Yaptığınız şeyin zor olduğunu bilin. Yani kendinize haksızlık etmeyin. Bunları söylemek istedim. Öyle yani, ben bugün bakın böyle eksiklerim var. Yani netim düşük geldi. Denklemleri çözemedim mesela. İnanın bak şimdi şurada nerede? Kesin yazmışım. Bak kesin dön yazmışım. İnanılmaz kolay bir soru. Durdurup çözebilir isteyen. Ve ben bu soruyu çözemedim. Kolay bir soru. Çözemedim.
Yani imkanım vardı. Erken kalktım. Her şey olabilirdi ama olmadı. Yani 7 saatte durduk. Saat bile devrilmiş yani artık. Saat bile artık vazgeçmiş. Ama siz vazgeçmeyin. Saatim gibi olmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.